Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like atmayı bir de yorum yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. <laughs> Çekiyorlar. Çekiyor. Geliyorum. Ya ya. Ya niye utanacaksın ya?
Riski alınır mı yani işte?
Evet arkadaşlar, bugün kedi video bunu çekeceğiz.
Ha, hayvan zaten sıkıntılı.
İki kedinin de. Burada tam iki kedi varmış.
Şeyleri sağlam olması lazım.
Birisi burada. Minnoş diyenler yazsın yorumlara. Çok tatlı. Gördünüz.
Çok yağlar çıkmış bunların. Şununki nasıl?
Yani bakın. Durun arkadaşlar, ben bunu seveceğim. Bekleyin beni.
He.
Ben seveceğim, öyle devam edeceğiz. Bakın sebebi gördünüz.
Niye kalktı ayaklanıyorsun ya?
Böyle yatmış buraya.
Oğlum gel.
Yemek yiyelim.
Yok yok, yemek yemeyelim abi.
İki.
He?
Anne.
Yemek yemeyelim.
Anne ikinci kedi nerede?
İkinci kedi nerede?
<laughs>
Vallahi bilmiyorum. Kedilerden haberim yok. Kaçmış da olabilirler.
Herkesi kafaya tak.
Mama.
Ne üzüleceğim?
Mama.
Kocaman adam değil mi ya? Niye üzüleceğim?
Tokadan başka her şeyi takıyor kafaya.
Ya işte ne bileyim, cahil bir
Sen üzülünce değişecek mi o ya? Asla değil. Sen kendine üzül.
Evet arkadaşlar, bugün Halil Doymaz'ın söylediği bir şarkıyı söyleyeceğim.
Bu da bir arıyormuş, açmıyormuş. Gari amcası açmıyormuş da.
Ma kayısı cenneti Malatya, Malatya, Malatya bulunmaz
Abim de açmıyordu, çıldırıyordu. Biz kimiz, neyiz, niye telefonu açmıyor, niye biz
Ha.
eşi.
Arzunun...
Ya o da aynı işte babasının şeyinden gidiyor
Ni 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 ni
Ama söyledi abi
herhalde.
ni ni ni.
de her şeyi sen bırak yani. Biz, ben seni çok seviyorum dedim, kardeşim.
Bu kadardı. Daha diyoruz yok. Kaan kedi nerede bak.
Ya hiç kimse babasına şey yapmıyor yani. O kadar aradılar şey yaptılar, bakmadı.
Senin, bab senin babansa, senin babansa benim de amcam
E, bakmayınca bir daha niye arayacak?
Bir şey yapmıyor.
ya.
Kedi.
Allah razı olsun. Ya hiç ya, ya hiç kalmadınız bu ya ya.
Burada yatıp kalkarız gene gidersiniz.
Hı. Benim şey yapalım. Ben tespih kullanmıyorum. Sağ ol, Allah razı olsun. Ya. Yani öyle yok yok hiçbir şey yok.
Bu da mı? Yok.
Eymen boşuna çekiyorsun galiba.
Sen gelmek istiyorsan yarın ben seni alırım, değil mi?
Bak arıyorum kediyi.
Ee, yani şey.
Arıyoruz kediyi arkadaşlar. Çıkıp kedi nerede kedi? Öteki kedi.
Hakikat yok mu daha bir şey lan?
Bir tane kedi eksik.
He?
Bir tane kedi.
Benim ne ara?
Suriyeli buldular sana da oğlum, olmadı mı?
Bulamadım sen.
Olmadı istihareye yatmış.
İstihare mi?
Yani rüyada görmüş, kırmızı ışık görmüş.
Yardımcı olur musun?
Bilmiyorum nerede.
<laughs> Ee, Allah'tan kırmızı yanmış.
Arıyoruz kediyi ama.
Bak yine bağırıyor bana ya.
Hani niye bağırıyorsun ya, Allah Allah.
Açılıyorum. Kan çeki bakayım. Yok arkadaşlar. Siz görebildiyseniz yorumlara yazın. Bakıyoruz. Arıyoruz. Bakıyorum, bakıyorum.
Oğlum kızın evini mahvettiniz, bir oturun lan.
Anne nerede? Anne ikinci ikinci kedi nerede?
Kusura bakma.
İkinci kedi.
Vallahi teyzem ben kedi sevme, ben kedi sevmediğim için hiç ilgilenmiyorum.
Anne ikinci kediyi arıyorum ben.
Geç sen de otur hadi gel.
Anne ikinci kediyi çekeceğim.
Bilmiyorum ki nerede.
Erik aldım. Vallahi araba gel abi dedim. Yasin araba ara da dedim.
İkinci kedi nerede?
Vallahi dedim beş kuruş paramız yok.
Burada mı? Yok.
Yasin de istersen onu da ara da dedim.
Ah!
Kedinin hepsi gelmiş dedim.
Kedi sesi duydu. Kedi sesi duydu.
Bizim bunlarla dermanımız yok.
Kedi, kedi sesi duydu.
Ben ona söyledim ki
Nerede?
Bilmiyorum yaptılar, ne
Anne kedi sesi duydu.
ben her şeyi ayarlarım.
karar verdi. Hadi be otur şöyle bari, bir ayakta kaldın ya.
Anne, anne, anne kedinin sesi duyuldu.
Ne ne?
Nerede?
Kedinin mi?
Evet, kedinin.
Ben ne bileyim kedi. Ben kedi sevmem ki.
Kedinin sesi duyuldu. Nerede o ses kedi? Arkadaşlar göremezsek de kedinin sesini duymuş olduk.
Onda falan gel.
Kedinin sesi duyuldu. Nerede bu kedi? Şşt, takipçilerimiz senin mi? Aha, buraya falan kaçmasın. Takipçilerim buraya falan kaçmasın. Nerede bu kedi? Nerede? Sen dikkatli olun kedilerinizin. Buraya kaçmasına.
Eymen tuvaletin var mı?
Kedi arıyor.
Tuvaletin var mı?
Yok.
Bak sonra benzinliklerde tuvalet arattırıyorsun beni.
Bak kedi nerede kedi?
Al gel banyoda, mutfakta.
Takipçilerimiz seni de görmek istiyor. Seni de. Yok. Kaçma, gördünüz kedi. Arkadaşlar iki kedi. Gördünüz. Bu kediyi de gördünüz. Ve bir.